Başlayalım mı? Evet, İstanbullulara Maltepe miting alanından selamlıyoruz. Dilek'le birlikte sizin aslında pazar günü gelmenizi çok arzu ettiğimiz 100. yıl, 100. yılın çocukları, gençleri, kadınları, erkekleri hep birlikte bu kutlamayı yapacağımız alandayız. Burada gördüğünüz bu koca çınarın altında başlayan Cumhuriyet hikayesinin anlatıldığı, çok özel sanatçıların o akşam bizimle buluştuğu ve muhteşem bir sahne düzeni içerisinde ki her köşesini gezmeye gayret ettim. Yaklaşık 6000 metrekarelik bir alana kurulu ve 150 metre boyunda özel dans gösterilerinin, şovların ve birçok ışık şovların da içinde olduğu müthiş bir akşam olacak. <clears throat> Coşku Cumhuriyet'in 100. yılında, umut Cumhuriyet'in 100. yılında, geleceğe dönük bütün isteklerimiz, dileklerimiz, birlikte olmak, kol kola olmak, omuz omuza olmak ve bütün milletimizin bu anı hissetmesini sağlamak, biz ve bizim gibi yöneticilerin devletimiz adına, şehirlerimiz adına görevimiz. Göreceksiniz, ben eminim ki burada yüz binlerce İstanbullu muazzam bir coşku yaşayacak ve bu coşku gerçekten 100 yılda bir buluşabileceğimiz Cumhuriyetimizin yıl dönümlerinde, asırın geçtiği dönüm başlarında belki de en güzelini, en iyi başlangıcını yapmak bize kısmet olacak İstanbullular olarak, İstanbul'un 16 milyon insanın belediye başkanı olarak hepinizi bekliyoruz. Maltepe'ye birçok noktadan rahatlıkla gelebilirsiniz. Zaten biliyorsunuz göreve geldiğimiz andan itibaren hem milli bayramlarımızda hem dini bayramlarımızda ulaşım ücretsiz. Buraya Marmara'yı kesen metro hatlarıyla, otobüslerimizle ve birçok yine deniz vasıtaları aktarmalı şekliyle gelebilirsiniz. Bekliyoruz sizleri. Çok coşkulu geçeceğine de yürekten inanıyorum. Bütün aileleri davet edelim.
Sevgili İstanbullular, Cumhuriyetimizin 100. yaşını kutlamak için sizi bu muhteşem atmosfere bekliyoruz. Böyle güzel bir sahnede, güzel bir organizasyonla ve birden fazla sanatçılarımızla Cumhuriyeti kutlamak için sizleri pazar günü buraya bekliyoruz. Anneler, babalar, çocuklar, gençler hepinizi bu coşkuya davet ediyoruz. Bu coşkuyu hep birlikte ortaklaşa yaşayalım. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.
Gelin. Gelin. Pişman olursunuz kaçırırsanız. Hepinizi bekliyoruz. Bekliyoruz hepinizi.
Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. yılı kutlu olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.